Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün kameramı kapattım çünkü canım istedi. Neyse. Yavuz da var yanımda. Yavuz, hoş geldin.
Evet arkadaşlar. Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar en son biz yapıyorduk. Oyunu bitirmeye çalışıyorduk. Demir bulmaya çalışmıştık. Demir bulmuştuk arkadaşlar.
O güncellemeden sonra bir güncelleme daha yaptı. Eğer bu videoya 50 like gelirse o güncellemeyi de sizlerle beraber oynayacağız. Eğer 55 like gelirse Ahmet de olacak.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım oyuna isterseniz arkadaşlar. Hemen şuradan demir kazmamızı yapalım.
Demir kazma. Ay, hedefimiz köy bulmak değil mi?
Hayır, köy değil, elmas bulmak. Madene ineceğiz ya.
Hı hı, evet.
Şimdi burada kılıç var. Arkadaşlar şimdi biz kazarken bir tane şey yeter mi bilmiyorum. Eğer biterse demir şeyle devam edeceğiz. O zaman arkadaşlar bizim bir tane madenimiz vardı. Siz biliyorsunuzdur arkadaşlar geçen bölümden. Oraya gideceğiz ve orada elmas bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyiz elmas? Hemen o şeye gidelim.
Aa,
Aha işte burada.
abi bizim güzel pembe ağaçlarmış, pembiş.
Arkadaşlar şu Find Me yazan elmas kılıçla nerelere geldik ya.
Arkadaşlar iyi ki vermişler. Bedavaya elmas kılıç kazandık. O adam da case'dir kesinlikle.
He aynen, niye bir elmas kılıcı yazmışsa o da. Şimdi buralar çok derin olduğu için biz şuradan inelim.
Suyla git bence.
Evet aşağıya
Arkadaşlar bu arada hepinizin <clears throat> Ramazan bayram hani Ramazanınız kutlu olsun.
Daha bayrama gelmedik ki.
Hepinizin.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar
Şimdi bu aşağı inmemiz gerekiyor ama nasıl ineceğiz? Aşağıda su var.
kazarak in.
Tutturabilir miyim?
Ben tuttuğum var. Ver bana.
Yok yok.
Yok ya. Ama bir kere de ben oynayayım. Hep sen oynuyorsun.
Oğlum bekle bir ya. Arkadaşlar oraya atlayacağız. Ekber. Ve tutturdum arkadaşlar.
Yes.
Şimdi biz burada elmas arayalım.
Arkadaşlar bu
Ondan sonra elmas bulduğumuzda geri döneceğiz. Görüşürüz. Ah şurada altın var lan. Görüşürüz. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane bayağı derin kazdık arkadaşlar. Çok derin olmasa da burada lav falan filan var. Ama o ne lan? Elmas mı lan bu?
ne? Arkadaşlar sonunda elmas bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar elması bulduk. Sonunda yes.
Kaç saattir arıyorum arkadaşlar. Buradan çıktı. Bu madende ne şeyliymiş, az önce altın falan gördük. Demir var her yerde. Çok güzel bir madenmiş burası. Biz nereden gelmiştik?
Şöyle gitmiştik.
Şu alttan mı gelmiştik?
Madende kaybolmayalım.
Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz.
Evet. Şuradan ay şu altını da kaz.
Hani?
Güzel oldu bence.
Tamam. Altınları da alalım arkadaşlar.
Allah, zengin olduk desene.
Şimdi arkadaşlar. Yukarı nasıl geri çıkacağız da? Suyla geri çıkamayız.
Bloğumuz da yok. 27 tane kırık taş varmış.
Yukarı akşam da oluyor lan. Ne yapacağız? Çıkar mıyız acaba? 27 blok yeter mi? Bir deneyelim mi?
Yok bence yetmez.
Aha çıkıyoruz mu lan? Hadi. Çıktık herhalde.
Biraz daha taş kırmamız gerekiyor ama.
Çıktık mı?
Yes. Çıktık.
Şu tepeye nasıl çıkacağız? Buradan. Heh. Şuradan topraklar alalım bir.
31 toprak. Çıkarız bence. Allah. Her yerde toprak var. Madem bir
Biz zaten demir aramak için buraya inmiştik ya önceki bölümde. O yüzden oradan kalan topraklar arkadaşlar bunlar. Bizi koymuştuk bunları, hatırlarsınız.
Arkadaşlar biz o video
Allah! Oh!
<laughs> Arkadaşlar biz o videoda iki tane demir bulmuştuk da sonra da videoyu kapatıp biraz daha aradık, bir tane daha bulduk.
Hayır. Evet de. Bismillah. Ne yapacağız?
Ay Allah creeper.
Git lan. Neredesin?
Ay bu gece hayır patladı.
Arkadaşlar.
Bu gece
Çıktık. Taşları. Önümüze bir canavar da çıkmadı. Sağ salim oradan kurtulabildik arkadaşlar.
arkadaşlar siz öyle biz olayda videoyu durdurduğumuz için hemen çıktık sanıyorsunuz ama normalde çok uğraştık çıkmaya.
Evet arkadaşlar şimdi. Aa, şurada bir şeyler var lan.
He, o bizim eski evimiz değil mi?
Evet.
Ev yapmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar oraya ev yapıyorduk biz, hatırlayanlar bilir. Eski Minecraft bölümlerinden arkadaşlar. Canavar şeyi bulmaya çalışırken gizemi oraya ev yapıyorduk bir tane arkadaşlar.
Sonra canavar gizemi önümüze çıkmıştı. Bayağı bir süredir onunla uğraşıyoruz. O canavarı
Evet ama artık bıraktık, tekrardan oyuna geri döndük. Şimdi arkadaşlar
da son günler görmüyoruz. Galiba öldü.
hemen şey yapacağız. Biz bu elması niye aldıysanız diyeceğiz. Bunda elmas kazma yapmamız gerekiyor Yavuz. Hemen eve gidelim.
Elmas kazmayla ne yapacağız? Obsidiyen. Oyunu bitirecektik değil mi biz?
Evet, hedefimiz oyunu bitirmek. İnşallah o gizemli adam Erreyn tekrardan, Ermen tekrardan çıkmaz da. Hani arkadaşlar hatırladıysanız Ermen vardı. İşte o tekrardan çıkarsa planlarımızı bozabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Elmas bir tane daha gerekiyormuş. Tamam. Arkadaşlar hemen yapalım. Bizim odunumuz yok mu? Şurada olması gerekiyordu lan.
Heh, var. Hızlıca yapalım.
Evet hemen hızlıca yapıyoruz.
Sopa şurada. Ay bizim şeyimiz var mı? Zırhımız.
Hı?
Zırhımız. Zırh gerek bize.
Yok. Zırh da yaparız arkadaşlar oraya.
Ay şu botlarla da zırh yapalım. Şu elmaslarla yani. Altınlarla. İki tane şey var. Onlarla bot yani yok yapılmıyor ya. Bot 4 tane gerekiyor. Kask yapmışız zaten bizde var. Bot 4 tane gerekiyor.
Bir dakika lan, biz şeyi buraya mı koyduk?
Neyi?
He, buradaymış elmas. Burada gözüm kör mü ne? Şimdi arkadaşlar elmas kazmamızı aldık ve hemen yola koyuluyoruz. Yine demir bulmamız gerekecek çünkü obsidiyen yapmak için, yani demir suyu demirle taşıyacağımız için.
Evet, kova. Ay bir de orada ben görmüştüm. Orada lav ve suyun olduğu bir alan vardı.
Evet. Arkadaşlar size göstermiştim, elmasın olduğu yerde lavlar falan vardı. Su da vardı orada.
Evet o. Evet. Kova yaparsak gerisi kolay zaten. Ha abi bir de orada elmas bulduğumuz yerde demir vardı hatırladıysan.
Aa evet. Şimdi kova kaç demirle yapılıyordu?
3 tahminim.
İki değil miydi lan?
Birkaç demir kaz bakarız.
Evet, şimdi oraya tekrardan gidelim.
Bir dakika abi, ilk önce şey alman gerekiyor. Odun.
Bunlarla ineriz işte.
Ya şimdi gene tekrardan orada sıkışacağız. Yine bayağı bir saat çıkamayacağız.
Şimdi ben suya tekrardan atlayayım mı?
Ben atlayayım bu sefer.
Hoppa. Atladık. Ben de çok iyiyim bu işlerde.
Ay sen de çok iyi enerji yapıyorsun.
Evet. Emerci yapma işi bizimdir. Kovayla suyla şey yapın, ben ölmem ki orada hiç.
Ya şurada
Başka var mı?
bir tane çıktı.
Evet.
Biraz daha ara.
Bak dediğim yer burası arkadaşlar. Bakın hem lav var hem de su var. İlk önce lav mı koyuyorduk, suyu mu?
Suyu lava, yani suyu lava koyuyorduk.
He.
İskelet var. Ona çaktırmadan kaç.
Lav.
Allah, altın elmas kılıç var sende.
Lav. Süper. Ölmedi. Öldü.
Uy iki. Tek attık.
<laughs> O bize vuramadan biz onu öldürdük. Hiç demir yok mu buralarda abicim?
Ayalım bir. Aa şurada. Suların olduğu yerde. Bak. Şurada. Allah.
Ana ana. Hani.
Şu tarafa bak yukarıda. Ben orada. Sen, evet bak.
Burası.
Orada var iki tane. Gördün mü?
Burayı nasıl çıkacağız oğlum?
Taş kaz.
Bıdım bıdım. Tamam yeter 3 tane herhalde.
Evet yetmezse tekrar çıkarız. Veririz. Şimdi arkadaşlar bir eve dönelim biz. Yine. Ay bence şey yapalım, eve dönmeyelim.
Evet.
Kendimize dışarıda odun yapalım. O odunlarla da ya, şey yapalım, crafting table.
Hı hı.
Sonra madende yapalım eşyalarımızı. Çık gir, çık gir, çık gir zorunda kalmayalım. Değil mi?
Hı.
Bence.
Bence öyle olmasın, biz evimize gidelim oğlum.
Ah, bu taşlar burada mı kalmış lan?
Yetmezse taşları kırarız. Ay yine düşme. <laughs> Az önceki gibi. Ama orada şansa suya tutturdu. Nasıl yaptıysa ben de anlamadım. Suya tutturdu orada şansa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh. Geldik. Geldik arkadaşlar. Ay bence benim dediğimi yapalım ya. Çünkü çık gel çık gel uğraşmayalım.
Yok ya. Bir şey olmaz.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar. Şimdi hemen eve gidelim ve bunu şey yapalım, kova yapalım hemen ve oraya tekrardan gideceğiz.
Obsidyen.
Gelmemize gerek yok. Şimdi hemen oraya gidelim eve. Bu arada bu koşma tuşuna basıyorum, niye koşmuyorum? Aa, yemek şeyi bitmiş, acıkmışız. Yemek var mı bizde?
Canımız acılır mı? Acım azalmaz. Heh var.
Aa, bir tane var.
Şurada 7 tane daha var.
Tamam, bir şunu pişirelim bifteği. Yetmezse bunu yeriz. Bir de tavuk da var burada.
Oh oh oh. Tavuk değil lan o.
Odun nerede? Ha, bir dakika şunu yapalım. Hayır, tavuk vardı da. Ay, sandıktaydı tavuk. Bifteği pişirelim pişirelim.
Şimdi arkadaşlar bu pişene kadar biz kova yapalım. Kova yok. Dur. Buralarda bir yerlerde yok. Bir yer.
He, bir dakika, ilk önce demiri hama çevireceğiz oğlum. Sen niye benim aklımı karıştırıyorsun direkt?
<laughs> Evet hama çevir şimdi dedim. Ay elması da çevir.
Onları da pişirelim bir dakika.
Elmas ve şey. Dur elmasla kazma yaptım zaten. Tam bu kadar yeter bence. 3 tane dolduruyor.
Bir tane daha yiyelim.
Yeter.
Al şunu. Şunu üzerinde pişir.
Şey demir.
Koy şunları. Koy sandığa. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Şu elmas altını da koyalım. Pek işimize yaramaz diye düşünüyorum. Çünkü altın da bir işimiz yok. Belki şey yaparız.
Arkadaşlar bu arada
Kılıç yaparız. İki altınla oluyor değil mi? İki ile.
Ramazan bayramına az kaldı. Ramazan bayramında bol bol video atacağız.
Bayram 3 gün zaten ne var?
İşte 3 gün boyunca.
Tatilde. Tatilde bol bol.
Şey tatili var ya. O zaman.
Ramazan tatili işte.
Bol bol şey video atacağız.
Akşam oluyor arkadaşlar. Yarın gidelim biz bence. Akşam olmuyor mu?
Oluyor bence. Bir yapmayı dene. Oluyor oluyor. Ha.
Bir dakika, akşam olsun tam olarak. Arkadaşlar. Şimdi bu kovayla hemen gidip obsidyen yapacağız.
Oldu sayılır.
Elmas şeyimiz burada. Hadi hızlıca gece olsun da. Niye uyuyamıyoruz? Biz olmuş işte gece.
Biraz daha bekleyelim. Heh. Ay nerede? Bir kere daha dene. Heh.
Ha, şimdi uyuduk. Erken uyuyalım arkadaşlar. Erken uyuyalım. Erken uyuyalım, erken kalkalım.
Arkadaşlar hatırladıysanız birkaç ay önce başka bir tane daha server açmıştık. Abi hatırladın mı? Hatta evimizi Creeper patlatmıştı.
Evet. Evet, o geçen seneydi arkadaşlar.
Eski Minecraft izleyicilerimiz şimdiden hatırlamıştır.
Evet, oldular. Onlar bilir arkadaşlar. Maceramız vardı orada, bir köpeğimiz falan vardı, neyse.
Evet, Karabaş da ismi.
Geçen sene de açmıştık o.
Evet, hatta evimizi kaybetmiştik. Suya atla yine. O kadar şey kazmana gerek yok. Bence.
Tamam oğlum, yine toprak gerekiyor ya bize.
Evet.
Geri nasıl çıkacağız?
Evet. Bir dakika abi, bizim zırhımız yok. Nasıl gideceğiz?
Tamam, yaparız, kolay iş o.
Neden yapacağız?
Ne bileyim, demir falan o yerde vardı ya.
Neydi?
Altınla, lavla suyun olduğu yerde bir sürü demir vardı oğlum. Bunlarla yaparız.
Hı hı.
Oh oh oh. Bir sürü demir.
Demir mi?
Yani toprak.
Toprağı ne yapacağız? Toprak sadece bir yerden bir yere çıkmak için kullanıyor, en kolay şey. Ama yine de işe yarıyor bazen.
Arkadaşlar.
İşe yaramaz demeyin arkadaşlar Minecraft'ta.
Aa, şurada yok.
Her şey işe yarabiliyor. Kovayla arkadaşlar şimdi şuradaki suya döküyoruz.
Yeah! Ama bir tane oldu. Zor. <laughs>
Şimdi bunun kaynağını yapmamız gerekiyor, doğru. Niye bu böyle oldu?
Niye? Lan demirle kazıyorsun.
He doğru lan. Demirle kazıyorum. Ya su bir git.
Suya giymeden kaz. Heh.
Evet arkadaşlar. Şimdi Allah.
Tekerle alalım abi. Allah. Ay lav bitmemiş orada bak.
Tamam arkadaşlar, şimdi biz birazcık daha lava alıp obsidyen alacağız ve Nether portalını açacağız. Görüşürüz. Tekrardan aç. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.